Mühendis Pierre Boulanger'in talimatı radikaldi. Dört kişi ve elli kilo patates taşıyacak. Saatte altmış kilometre hızla gidecek, yüz kilometrede sadece üç litre yakacak. Ve en önemlisi, bir tarlayı geçerken sepetteki yumurtalar kırılmayacak. Bu sadece bir araba değil, bir sosyal projeydi. Tarihler bin dokuz yüz otuzları gösterirken Avrupa'da büyük güçler halkın erişebileceği ucuz bir otomobil yaratma yarışındaydı. Almanya'da Volkswagen, İtalya'da Topolino ortaya çıkarken Fransa'da Citroën sessizce bir devrim başlatıyordu. T P V, yani çok küçük araba. Mühendis Pierre Boulanger'in talimatı son derece radikaldi. dört kişi ve elli kilo patates taşıyabilmeli, saatte altmış kilometre hıza ulaşmalı, yüz kilometrede sadece üç litre yakıt tüketmeli. Ve belki de en önemlisi, bir tarlayı geçerken sepetteki yumurtalar bile kırılmamalıydı. Bu sadece bir otomobil değil, bir sosyal projeydi. bin dokuz yüz otuz dokuzda üretilen ilk iki yüz elli araçta her türlü lüks reddedilmiş, dış tasarım ikinci plana atılmıştı. Dört tekerlek üzerinde bir şemsiye felsefesiyle yola çıkılan projede ön koltuklar tavandan asılan bir hamağı andırıyordu. Bu maksimum konfor için minimalizmin en saf haliydi. Ancak tarih bu radikal prototipin zaferini erteleyecekti. İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi tanıtımı engelledi. Proje gizlice saklandı, sessizce geliştirildi ve bin dokuz yüz kırk sekizde dünyayı sonsuza dek değiştirecek bir efsane olarak yeniden doğdu. Citroën iki C V, meşhur lakabıyla Ördek. Basitliğin zaferi böyle başladı. Bu sadece bir otomobilin değil, bir fikrin hikayesiydi. İşte bin dokuz yüz otuz dokuzda üretilen bu ilk iki yüz elli araba, radikalizmin ta kendisi. Dört tekerlek üzerinde bir şemsiye sloganı bu araç için birebir. Gösterişli hiçbir şey yok. Hatta Boulanger için dış görünüş hiç önemli değilmiş. Maksimum işlevsellik, maksimum minimalizm. Bakın şu ön koltuklara, bildiğiniz bir hamağa benziyorlar ve tavandan asılılar. Süspansiyon sistemi o kadar yumuşak ki araba bir yandan yatar, diğer yana yatar ama içindekiler sarsılmaz. Adeta bir salıncakta seyahat.
Bu radikal prototip savaştan sonra bin dokuz yüz kırk sekizde yeniden doğdu ve Citroën iki C V Deux Chevaux adıyla bin dokuz yüz doksana kadar tam kırk iki yıl üretildi. Milyonlarca adet satıldı. Sanatçıların, entelektüellerin, öğrencilerin, çiftçilerin gözdesi oldu. Basitliği, dayanıklılığı ve doktorların bu arabayla hasta ziyaretlerine gitmesiyle efsaneleşti. İşte bu iki C V'nin hiç bilinmeyen en saf, en kökten haliydi. Bugün mobilite, minimal yaşam, sürdürülebilirlik diye konuştuğumuz her şeyin seksen beş yıl önceki cevabıydı aslında. O lüksün ve gösterişin tam zıttıydı. Amacı sadece insanları, eşyalarını ve hatta yumurtalarını güvenle taşımaktı. Bu felsefeyle sizce günümüz otomobillerinden daha başarılı olmadı mı? Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda otomobil tarihinin başka bir efsanesinde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.